Hepinize merhaba arkadaşlar.
<laughs> Merhaba arkadaşlar, kanalımıza, videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, korku dolu bir oyunu gülerek açtık. Umarım oyunun ortasında ağlamayız yani. Çok gülen çok ağlar diye bir söz var ya. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Siren Kafa oynuyoruz. Siren Kafa'yı biliyorsunuzdur herhalde. Bir korku karakteri.
Korku filmi.
Korku filmi mi? Evet.
Karakteri olabilir.
Evet, aynen.
Sen izledin hatta, hatırlıyorsun.
İzledim ama kısa bir film. beş dakikalık bir film.
Evet.
Biraz görüntüsü rahatsız edici geldi bana açıkçası. Neyse, hadi o zaman bu korku dolu oyunu.
Dur ben merhaba diyeceğim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bombayı başlattım ben Elif Ravza. Bugün korkunç Slenderman oynuyoruz. Arkadaşlar ee, Slenderman
Nerede?
<laughs> Ne?
korkunç bir oyun. <laughs>
Elif ne Slender beni ablacığım, bu Siren Kafa.
Slender, Siren kafa.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Dur dur.
Ben Nigar Nur Siren Kafa. <laughs>
Siren kafa korkunç bir oyun. Eğer Siren kafa gelince ben bakmayacağım. Çünkü bana uygun değil.
Tamam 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 videonun bir dakikası gitti bile, susun artık. Başlatıyorum, play.
Canım başı bıdı bıdı oldu.
Skype.
Başladık.
Skype'e basıyorum direkt.
Aa!
Kızlar susar mısınız?
Siz, siz oyunun gerilimini yaşayalım biraz.
Aynen.
Bacağıma bastın Nigar abla.
Sus. Yabancı bir adam konuşuyor arkadaşlar.
Aynen. Allah'ım yarabbim. Ben biraz ellerim titriyor.
Ayak sesini duyuyor musun?
Kesin de bir duyalım.
Tamam abla. <laughs>
Arkadaşlar şu an bu odadan çıkıyorum çünkü bu odada durmamın bir anlamı yok.
Sen istersen gel düzgün bir merhaba de.
Elif susun artık.
Dedim ben.
Merhaba işlemi bitti. Kes sesini.
Doğru. O baştaydı zaten. Unuttu gitti.
Burası ne?
Yalnız çocuğu adam yürürken hopluyor gibi geldi.
Doğru abla. Bakın arkadaşlar. Siren kafanın sesini dinleyin.
Allah'ım ya Rabbim.
Bakın.
<laughs>
Duydunuz mu? Siren kafanın sesi çok korkunç.
Hiç susmuyor.
Anne.
Dışarıya çıktık mı?
Bu odaya girdim. Bu odada sanırım ne yapacağımı da bilmiyorum.
Korkan arkadaşlarımız izlemesin. Küçük arkadaşlarımıza diyorum.
Buradan geçebilir miyiz?
Susar mısın?
Geçebiliriz.
Nerede?
Buradan dimdirek yürü.
Ama buradan bu odada ne yapacağım ki ben?
Bilmiyorum, belki karşı odada gizli bir oda vardır, yürü.
Ha, şurada bir kapı var.
Ne dedim ben?
Aa, çıkıyoruz.
Evet, giriyorum. Bismillah, Allah lütfen siren kafa gelmesin.
Aa, bir oda daha.
Ee, hani
Odadan kurtul.
Sanki arkamda siren kafa var gibi bir ses geliyor.
Yok yok. O dışarıda ancak. Buraya sığar mı o uzun deve boyuyla?
<laughs> ablam gibi. <laughs> Şaka ya şaka yani öyle.
Elif kes.
Burada da oda var. Gel bakayım.
Gireyim mi? Allah'ım lütfen. Kötü bir şey olmaz.
Bence dümdüz devam et.
Ya dışarı çıkmaz.
Açıl.
Açılmıyor. Kilit.
Açılmıyor.
Herhalde dışarının kapısı.
Üf, korkuyorum.
Ha orada da var. Orada da var.
Kapı kapı.
Bu da açılmıyor. Ha, açılıyor.
Dışarı değil. Allah Allah.
Abi korkuyorum vallahi, karanlık karanlık ya.
Tövbe yarabbi, bu nasıl bir iş?
Elimizde fener var bak. Gördün mü?
Biliyorum.
Fener de yettiremedik sana abla.
Ay o ses neydi kız?
<laughs> Orada ne var?
Aklım korktu.
Ölmüş bir insan var.
Bakayım.
Ah, bacakları kafası.
Buraya atmış.
Ay çok korktum.
Abla öldürüyormuş yani insanları sağır edip bayıltıp öldürüyormuş.
Uf, yiyor mu insanları?
Kesiyormuş. Abla nasıl iyisin acaba?
Orada bir oh, gördüm gördüm yemin ederim gördüm gördüm.
Kimi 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 sakin sakin.
Sinek kafayı gördüm. Sinek kafayı gördüm. Allah belamı versin. Allah belamı versin.
Ama bunu oynamayalım lütfen. Çok korkunç. Ben çok korkuyorum.
Öldürdü beni.